Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün de sizlerle cebirsel ifadelerle ilgili nasıl hatalar yapılıyor, bununla ilgili denemelerde neden yanlış yapılıyor ile ilgili örnek bir soru üzerinden gideceğim arkadaşlar. Bu soruyu da yine ders öğrencilerimden bir tanesinin yaptığı yanlıştan yola çıkarak anlatacağım size. Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten bu videolarda kendinizi bulduğunuzu biliyorum. Önceki videomun ilgi çekmesinin sebeplerinden biri de zaten bu. Arkadaşlar şu şekilde soruyu güzelce önce okuyacağız. Bir yüzünün alanı. Bakın, bir yüzünün alanı cümlesini bile anlayamayan arkadaşlar olabilir. Ne demek arkadaşlar bir yüzünün alanı? Örnek veriyorum, bu bir kağıt mı? Kağıt. Bir kağıdı elinize aldığınızda bir ön yüzü var, bir de arka yüzü vardır. Eğer size bir yüzün alanı demezse, kağıdın alanı dediğinde öğrencinin kafası karışabilir. Ya bunun önü de var, arkası da var. İkisini de kullanabilirim diye düşünebilir diye meb size bir yüzünün alanı şeklinde ifadeler kullanıyor. Ben derslerimde her zaman kelimelerin anlamlarını da mutlaka öğrencilere açıklıyorum. Bu ne demek? Çünkü öğrenci bilmiyor. Bazen şaşırıyor ya, hep aşina olmuş kulağa ama mantığı ne? O yüzden bunları da anlatmamız gerekiyor. Santimetre kare cinsinden 36x kare olan kare. Ben öğrencilerime her zaman diyorum ki kare gördüğünüz an rahatlayın arkadaşlar. Bakın bu bir kare ise, bakın öğrencilerin birinci kısımda çözemediği nokta şu oluyor. 36x kare cebirsel ifadesinden karenin kenarına gitmesi gerektiğini bilmiyor. Şimdi kağıt varmış, paralel olacak şekilde kesikli çizgiler boyunca aşağıdaki gibi kesilmiş. Son durumda kalan parçanın santimetre kare cinsinden bir yüzün alanını veren cebirsel ifade hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi burada soruya giderken, soruyu çözümüne giderken yapmamız gereken ilk iş bir kere bunun kenarlarıyla bağlantılı bir cevabın olacağını biliyorum. Soruya sondan gidilir. Arkadaşlar kalan parçanın alanını soruyorsa bana nereyi soruyor? Burayı. Burayı sorduğu için benim bilmem gereken ne? Bu kenarla bu kenar. Peki bu soruda en çok yapılan hata ya da sizin öğrencinizin yaptığı hata neydi hocam dediğinizde aslında şu kenarlardan keseceği kısımları karıştırıyor arkadaşlar. Hangi kenardan hangisini keseceğim, hangisini kestiğimde neresi kalır diye bir tereddüt oldu. Burada soruda belki sonucu etki etmeyecek. Çünkü 2 santimi şuradan kestiğinde arkadaşlar aslında şuranın uzunluğunu bulacaktı.
Buradan kestiğinde de nerenin uzunluğunu bulacaktı? Buranın uzunluğunu bulacaktı. Ama arkadaşımız tersini yaptı. Burayı kesip sonucu buraya yazdı. Burayı kesip sonucu getirdi buraya yazdı. Bu soru için değişenmiş olmadı, evet. Ama farklı bir soruda dikdörtgen ya da farklı bir kesiş şeklinde bunu doğru yapmazsa sonuca doğruca ulaşamayacağını bilmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli davranmam gerekiyor. Birinci yapılan kural, birinci yapılan hata. Bakın birinci hata 36x kareden karenin kenarına gidememek. Nasıl gidemiyor arkadaşlar? Çünkü 36x karenin aslında kare kökünün karenin bir kenarı olduğunu anlamadı ve yapamadı. Çünkü ne demek? Bakın burası 25 santimetre kare mi arkadaşlar diyelim. Bunun 25 santimetre kare ise bunun bir kenarına nasıl ulaşıyorum ben? Bakın bunun bir kenarı A ise bu da A'dır değil mi kare? Bunun çarpımı nedir? A kare neye eşittir? 25'e. Ben A'yı nasıl buluyorum? 25'i karekök içine alıyorum. Çünkü neyin karesi 25'tir demek? Aslında her iki tarafın karekökünü almak demek. O zaman bunun da 5 olduğuna kanaat getiriyorum. Aynı mantıkta cebirsel ifadelerin alanı verildiğinde kenara gitmekte zorluk çekiyor öğrenciler. O zaman yapacağımız ifade şöyle olacak arkadaşlar. 36x kare alansa bunun karekökü bir kenarıdır. Hocam ben nasıl karekökü gideceğim? Aynı mantık. Bakın içeride bir çarpım var. Mesela içeride şöyle 25 çarpı 16 olsaydı ben ne yapacaktım? Bunu dışarıya 5 olarak çıkaracaktım. Bunu 4 olarak çıkaracaktım. 5 çarpı 4'ten 20 olduğunu görecektim bu sonucun. Aynı mantık 36 dışarıya 6 olarak çıkar. X kare dışarıya x olarak çıkar. Demek ki bakın bunun bir kenarı neymiş? 6x'miş. Yani soruda bunu çıkarmayı bilmezsen bu soruyu yapamazsın. O zaman ben bunun bu kenarının 6x olduğunu, bu kenarının da 6x olduğunu bulacağım. İkinci yapılan hata, ikinci hata ne arkadaşlar? Paralel kesimlerde yanlış kesim. Nasıl yanlış kesim? Buradan eksilttiğini sanki buradan eksiltiyormuş gibi görmek. Hayır. Bu soruların mantığı da şudur. Bakın 2 santim buradaysa nerede burası? Bakın burada. O zaman bana kalan yer burası olmalı. Bunu bu şekilde yapabiliriz. O zaman buranın uzunluğu ne olur arkadaşlar? Aslında 6x eksi 2 olur. Peki buranın uzunluğu ne olur? Bakın 6x'ten 3x eksi 1'in çıkarılmış hali olur ki öğrencilerin en çok hata yaptığı nokta işte burası. Maalesef çoğu öğrenci bu çıkarma işlemlerini şöyle yapıyor arkadaşlar.
Ve cevabı bu buluyor. Ama bu yanlış bir ifade. Her zaman öğrencilerime söylüyorum, terimleri parantez içine almalısınız. Bakın burada terimin birisi bu. Bunu parantez içine almanız lazım ki bu işlem şöyle olur. 6x'tir. Bakın bunu içeriye de atacaksınız artısını eksisini. Bunun önünde artı olduğu için artı ile eksinin çarpımı eksi olacaktır. Ama eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. O zaman bunun bu kenarı aslında neymiş? 3x artı 1'miş gördüğünüz gibi. Bu kenarda neymiş? 6x eksi 2 imiş. Lütfen arkadaşlar buna dikkat edelim. Geliyorum bir diğer kısmı. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar şu işlemi yapmamız gerekiyor. Kenarlarının çarpımı bana bir yüzünün alanını verecekti. Şimdi bu tarz sorularda da artık bu kısımda olaya bol soru çözümü ve görme kısmı geliyor. Biz şimdi en temelden aldığımız için bu soru şu şekilde çözebilirsiniz. Bakın şurayı temizleyelim. Güzelce sorumuzu çözmüş olalım. Çünkü cevaba artık ulaştık. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın 3x ile 6x'in çarpımı 18x karedir. Sonra 3x ile eksi 2'nin çarpımı eksi 6x'tir ki öğrenci bunu da çok karıştırıyor. Hatta bazen şöyle yapması gerektiğini biliyor. 18x kare yazıyor, 6x yazıyor da araya ne koyacağını bilmiyor. O yüzden işaretleriyle birlikte çarparsanız çok basit olacak. Artı 1 ile artı 6x'in çarpımı artı 6x eder. Artı 1 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 2 edecekti arkadaşlar. Bakın eksi 6x artı 6x gitti. O zaman cevabım 18x kare eksi 2 kaldı. O da Adana şıkkında mevcuttu diye işaretlememiz gerekiyordu. Bakın bir soruda bu sorudaki kazanımlarımız neler arkadaşlar? Bakın kazanımlarımıza bakalım. Böyle kural şeklinde ilerleyeceğiz. Bir kere bir cebirsel ifadelerde çarpma bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle bu soruyu cebirsel ifadelerde çarpma olmadan bilemezsin. 2. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarmayı bilmen gerekiyor. Üçüncüsü arkadaşlar bakın üçüncüsü kesinlikle neyi bilmem gerekiyor benim burada? Toplama çıkarmayı, çarpmayı da yaptıktan sonra şu parantez içindeki işaretlerin önemini bilmem gerekiyor. Hani şurada yapmıştık ya, parantezin eksisini kaldırdık, artıya çevirdik. Ona da dikkat etmem gerekiyor. İşte kaçırdığımız noktalar bunlar oluyor arkadaşlar genelde. Bu yöntemlere, bu olaya dikkat edersek tane tane inci gibi böyle soruyu çözerek sonuca ulaşabiliriz diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Videoların devam etmesini istiyorsanız yorum yapmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın.